Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta arkadaşımla birlikte vs atacağız gençler. Bakalım onu yenebilecek miyiz? İlk önce Colt vs diyeyim. No, Colt yapalım. Colt. Saniye. Colt. Vs. Tamam. Colt seçelim hemen. Bakalım kazanabilecek miyiz? İnşallah kazanırız. 3'te biter, sonra hesaplaşma. Tamam. Hazır verdik. Tamam. Hazırsak gençlik. Oynuyoruz. Evet. İnşallah kazanırız. Atladım. Tamam, ilk yıldız bende. Nerede o? Pustu mu? Tamam, bekleyelim. <laughs> Şu an öndeyiz yani. Oh my god. Tamam. Aldık. Şu an buraya geliyor olması gerekiyor. Kankam nerede? Ben istersem hiç dalmam gençler. Direkt kazanırım çünkü dalmıyor. Abi böyle olmaz ki. Şimdi mi aklıma geldi? Dalma. Uuu, tutuyordu. Bak ultiyi atardım istesem. Gerek yok. Zaten ölmek üzere. Ops, aldık. Tamam, oyun bizde sayılır. Arkadaş fazla iyi oynayamıyor desem ayıp mı olur? Bir dakika, ultiyi boşu boşuna atmayalım. Şimdi bir yerini belli edelim alalım. Selam. İyi tutmadı. Tamam. Aksesuarı boşa gitti. Yalnız ölmememiz gerekiyor. Ölürsek sıkıntı olabilir. Tamam. Şu anda no problem. Ama her an yes problem olabilir. <laughs> Ya benim canım niye hala dolmadı? Benim anlamadığım bu. Sabahtan beri aynı candayım lan.
Tut. Tut. İşte bu. Tamam. İlk maç bizdeydi. Sıkıntı yok. 1-0. Çok iyi abi. Şu an 1-0'lık bir skorla öndeyim gençlik. Hazırımızı verelim. İkinci maça geçelim. Tamam, hazır verdi. Şu 3-0 bir çok iyi efsane olacak. Şimdi direkt atlayalım. Oğlum sen niye savaşmıyorsun tam iyi? İnternetinde mi sorun var acaba? Daha demin o kadar kötü savaşmıyordu. Yani daha demin ilk başlarda bir durmuştu ama sonra bayağı dağıldı yani. İnternetinde pek sıkıntı olduğunu sanmıyorum. Ama yine bir donma vardır herhalde internette. Tamam, bay bay. Aa, böyle kötü oluyor ama ben biraz heyecanlı bir maç çekmek istiyordum ya. Tamam, şu anda iyi gidiyor. Oo, tamam vurduk yine de. Ölüyorduk lan adam. Adam sadece şu an ben kendimi canımı hiç görmüyorum. Direkt adamı görüyorum. Aslında bu yanlış. Tamam. Tamam, şu anda bunu tutturursak iyi olur. <clears throat> Tutmadı. Kötü gidiyoruz. Kötü gidiyoruz. Fena kötü gidiyoruz şu anda. Bir güç lazım bize, işte o güç bu. İşte o güç bu. Tamam. Şimdi iyi. Aynı devam etmesi gerekiyor. Biraz heyecanlı olsun. Tamam. Aslında o kadar kötü oynamıyor. İyi oynuyor bence ya. Bence güzel oynuyor. Yok abi. Bu ultilerde benim sorunum var ya. Ne zaman ulti olsa, adam dibimde olsa yine atamıyorum. Yok. Ah. Ölüyordum. Ölüyordum. Tamam, öndeyim. Öndeyim. Hayır. Oğlum kaybedeceğim. İşte bu be. Tamam. Vallahi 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 bu maç çok heyecanlıydı. Çok iyiydi. Çok iyi. Woo. Derin nefes, derin nefes. Son maça geçiyoruz sonra hesaplaşmada. Hesaplaşmada gençler. Bu 2-0 öndeyim şu anda. Açık ara farkla öndeyim. Güzel. 3'ü yapalım hemen. Sayı aldırtmayalım. Sonra moralim bozuluyor. Beraberliği yakalayabilecek o güçte olabiliyor. Mavi yıldız onda, bak bu sıkıntı oldu işte ya. Çünkü eğer ben onu öldürürsem o beni öldürürse öne geçer. Şu anda açtım aksesuarı abi. Bakalım ne işimize yarayacak. Hiçbir işe yaramadı. Hayır.
Şu anlık sıkıntıda gidiyoruz. Hemen hemen. Ya hayır. İşte bu. İşte bu be. Ama ölürsek naneyi yeriz. O yüzden biraz geri geleceğiz birazcık. Bu maç sıkıntılı geçecek gibi. Adam beklediğimizden iyi oynamaya çıktı. İyi oynuyor. Galiba internetim mi düzeldi ne? Yok abi bana bir şey oldu ya. Tamam. Ama yeni ya abi bak bir öldürse öne geçecek adam. Bir öldürse öne geçecek. Şu anda hala sorun var. Tamam. Hayır. No. Buraya gel. Tamam kaçsın. Sıkıntı yok. Ah tutmadı. Tutsa belki güzel şeyler olurdu. Oğlum şöyle ters dönme ya. Ben göremiyorum önümü. Tamam. Şu anda sıkıntı yok gibi. Her şey yolunda. Kazanıyoruz. Bu arada gençler VS'ye gelmek isteyenler yorumlara yazabilir. Pek iyi oynadığımı itiraf ediyorum. <laughs> Pek iyi oynamıyorum. Yani bilmiyorum. Pek iyi oynuyor muyum ben tam olarak bilmiyorum. Havamda olduğum zaman, mutlu olduğum zaman iyi oynuyorum. Veya imkanlar olduğu vakit. Ah. Tamam. Lütfen. İşte bu. Çok iyi. Kazandık yine. İşte bu. 3-0 kazandım. 3-0 kazandım. Şimdi lan oğlum yeter. Şimdi hesaplaşma 2'de bitsin, geç olmasın daha fazla. 2'de bitsin. Tamam, hesaplaşmayı açayım. Lan oğlum ben niye buraya geçtim? Taş taşkımı en iyisi. Ben çok severim taş taşkımı haritasını. Hemen hepsini kapattım. Tamam gençlik ne seçecek ya? Leon seçeceğim. Severim ben bunda Leon'u. Hazır. Hazır. Tamam savaşçılar da o da kendi savaşçısını seçecek büyük ihtimalle. Tamam. İlk maç. Orada. Kardeşimiz orada şu anda. Crow seçmesi kötü oldu ya. Ortaya gidiyor bir de. Sıkıntı yaratacak bu. Bunu kaybedeceğiz gibi. Yani şimdiden anladım kaybedeceğimizi. Aa orada Crow.
Tamam. Orta alan bizim. Tamam, çok iyi. Tamam. Tamam. Her şey istediğim gibi gittiğine göre güzel. Tamam, aldık bu maçı. Tamam. Bayağı bir yük de topladık abi. Çok iyi. Bu arada dediğim gibi arkadaşlar yorumlara yazabilir VS'ye gelmek isteyenler kabul edeceğim yorumlara yazanları. Kulübüme gelebilirsiniz. Oradan rahatça sizi davet edip VS atarız. Şu an Crow nerede? Yük mü topluyor, ortada mı? Sizce? Ortaya dalıyorum. Zaten dibime gelse ay. Bir saniye. Bir saniye. Ulti kasmam gerekiyor benim. Yoksa yanına yaklaşamayacağım o kadar iyi. Bu bayağı iyi vurdum. Ölür müsün işte bu? 1-0. Çok iyiydi gençlik. Diğer maça geçiyoruz. Çok iyiydi. Tamam. Kendileri nerede? Burada mı acaba? Tamam. Ortayı inşallah almamıştır. Ortaya ben gideceğim çünkü. Tamam, o gitsin. Biraz oyalansın yük kırmakta. Tamam. Efsaneviyiz. Çok iyiyiz. Bu yükleri zaten topluyorum. Şu an maç bende herhalde. Artık VS'yi hiç puan aldırtmadan ona kazandık gibi. Selam ama. Selam ama. <clears throat> Böyle olmaz. Farklı bir şekilde yaklaşmam gerekiyor. Veya daha yük toplamam gerekiyor. Çünkü Crow uzaktan çok, yani uzaktan uzaktan beni zehirlerse şansımız olmayabilir o kadar iyi. Yukarıda da bir yük vardı, onu da alayım. Dediğim gibi gençler VS'ye gelmek isteyenler yorumlarda yazsın. Yakın zamanda yani 1-2 ay veya 3 ay bile olabilir. Canlı yayınlara başlayacağız artık. Canlı yayınlarda VS'ler atacağız. Çok fena oldu. Yavaşlattı beni. Ama bir şey olmaz. Selam. Sıkıntı. Ne yapacağız? Tamam.
Yapma ya. Kötü oynadık. Son maçı hazır vererek geçelim. Burada artık yani ben kazanırsam eğer bitireceğiz zaten maçı. O kazanırsa yani 1-1 beraber. Nereye kayboluyor bu çocuk ya direkt? Bu maçı kazanmam gerekiyor. Çok sıkıntılar olabilir. Şu an biraz gerginim de. Maçı kazanmazsam sıkıntılar yaşarız. Bakın sıkıntılar diyorum. Sıkıntı demiyorum. Crow ya. Şu Crow alıyor ki. Saniyede bir. Yanıma gelmez inşallah. Tamam git sen onunla oyalan. Tamam gönderdim bizimkini. Oyalasın Crow'u. Bayağı iyi yük toplayalım biz de. Çünkü gerçekten de ultisini doldurmaması gerekiyor. Yoksa naneyi yeriz. Çok iyi vurdum şu anda ona. Hı, sen onu kırana kadar. Oo. Selam ama ya. Ama bu kadar ama ya. Bu kadar işte bu. Tamam. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar da 2 saniye kazandım yazayım. O maçı kazanmasaydı yine iyiydi. Hiç puan aldırtmadı ama yine iyi. Bu seferlik bu kadar da gençler. Kulübü göstereyim sizlere. Kulübe gelebilirsiniz. Kulüpte sizlerle oynayabiliriz. Zaten 2 kişi geldi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın gençler. Beni mutlu edip bir sonraki sezona da Brawl Pass alacağım gençler. Onun da videosu gelecek. Daha o sezonu var daha. Neyse niye söylediysem. Bu videoluk bu kadar da gençler. Bir daha vs. Sizlerde de vs atarım. Yorumlara yazın. VS atayım. Bir sonraki videolarda o zaman görüşmek üzere. Haydi hoşça kalın gençler.
Take the L.